Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet. Bugün yayın yaparken takipçilerimi topladım. Şimdi beraber konvoy yapacağız fakat şu an video çektiğimden haberleri yok. Söylemedim video çektiğimi. Videomu çekeceğiz dediler. Hayır dedim, öylesine yapalım. Şimdi bir turlayacağız. San Francisco'da hazır yeni map gelmiş, takipçilerimizi de bulmuşuz. Bir konvoy yapalım dedik. Cruise kontrol de var, mükemmel. Şimdi bir başlayalım. Şöyle bir 50'ye geldiğim zaman hop, tamam, mükemmel. Şöyle yavaş yavaş gideceğiz. Biraz arkada kaldılar. Gelsinler yavaştan. Hem çok isteniyordu takipçi konvoyu. Hem de öyle bulmuşken bir başlayalım dedik. Siz de gelmek istiyorsanız iyi yayınlarda olun yeter. Bak bir sabitlemeden geliyor ama çarpacak. Köprü mükemmel ya. Bak çarpacaklar, değil çarp. Güzel geliyor şu an. Yani önceki mafya konvoyu falan hatırlayınca güzel geliyor. Ve 800'e doğru gidiyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Zili de açarsanız hem yayınlardan haberdar olursunuz hem de videolara ilk izleyebilirsiniz. Discord sunucumuzu da aşağı bırakırım. Bir tık hızlanalım ya.
Şöyle 60, tamam. Daha nereye geldik? Şöyle yavaş yavaş dönelim. Şu an güzel gidiyor. Şöyle arkamızı da kontrol edelim. Sıraya geçseler aslında. Lan çarptık. Şöyle bir de sağa gidelim. Yine köprüden geçelim. Köprünün sonunda bitirelim. Böyle ortadan gidiyoruz ama saçma sapan. Sabitleme ben de çok beğendim. Bir düz gitseniz sanki. Aynen. Şu an mükemmel. Şöyle sağdan çıktığımızda bitirelim. Şu an map'e bakınca ip gibi dizilmişler. Evet, burada konvoyumuzu bitirelim. Dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Zili de açarsanız hem yayınlara gelebilirsiniz, konvoylara da katılabilirsiniz. Bunlar yayınlara geldikleri için onlara bir sürpriz yapayım dedim. Dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.